Masterchef Türkiye'de elenen isim ifşa mı oldu?
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi eleme potasına giden son isim Alper oldu ve 7 isim potada MasterChef'te kalmak için yarışacak. Ancak bu eleme her zamanki elemelerden farklı geçecek gibi. Mehmet Şef yarışmacılara seslenirken gitmeye mi karar verdin? Ne zaman gitmeye karar verdin diye soru yöneltiyor. Mehmet Şef'in bu soruyu yönelttiği ismin Nevzat veya Nigar olabileceğini düşünüyoruz. Sosyal medyada bu iki ismin oldukça eleştirilmesi bu ikiliden birinin yarışmadan çekilmesi neden olmuş olabileceğini düşündük. Peki sizce MasterChef Türkiye'ye kim veda edecek? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.